Ay. Şimdi hamur yoğurdum. Normal bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Bunu yoğurdum bugün. Hastaneden geldim. Şöyle arkadaşlar, tavada bazlama gibi edelim diye içine patates rendeledim. Ondan sonracığım başka patates, sucuk, soğan. Onları kavurdum. Soğanı kavurdum, patatesi kavurdum. İçine sucuğunu koydum. Böyle bunu yaptım arkadaşlar böyle. Hastaneden gelince hamuru yoğurdum da gittim. Hazır olsun diye. Şimdi artık şöyle yaptım yaptım. Şimdi bunu koyacağım şeye. Tavanın içerisine bunu koyacağım. Arkadaşlar, tavada pişiriyorum. Şöyle. Şunu şey yapalım, şuraya koyalım. Ay Allah. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şekil yapalım. Şöyle ayak olmayınca da çok zor da. Şöyle şunu da dayayalım şuraya, şöyle şu şekil. Bunları yaptım, tezgahın üzerine koydum. Şimdi bunları böyle koyuyorum tavanın içerisine. Şimdi onun ağzını da kapatıyorum böyle. O zaman daha güzel pişiriyor, böyle kabarıyor. Şimdi de bunun ağzını kapatacağım. Şekil. Şöyle. Bunu yapacağım şimdi. İçine bunun da ıspanak koydum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunları hemen hani anında yapmak için hamurunuzu yoğurun. Hani içine patates koy, ne koyarsan koy. Misafirin gelecek anında hemen. Şimdi ben bunu böyle yaptım ya, bak hiç bölünmüyor bile, ne kadar güzel.
Şöyle. Şimdi ben bunu şöyle uzatmam lazım. Tavaya göre yapmam lazım. Çünkü tava yuvarlak olduğu için, uzadığı için bunu şöyle şurasından şöyle tutuyorum. Bak şöyle şekil yapıyorum. Bak ne güzel kısaldı bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu. Bu tavaya göre oldu. Şimdi bu pişinceye kadar bu şimdi biraz kabardı mı hemen ben bunu döndürüyorum. Çeviriyorum. Öyle güzel oluyor. Şu şurada dursun. Şu da. Şöyle alayım şu da. Şöyle dursun. Aha. Şimdi şöyle. Şimdi çevireceğim bunu ben. Şöyle. Nasıl oldu bu? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çok güzel pişecek bu. Ağzını yine kapatıyorum. O zaman kabarıyor, çabuk pişiyor. Ondan sonra bunu koyacağım. Böyle şöyle 2-3 tane de küçük küçük bazlama gibi yapmak istiyorum. Şöyle küçücük küçücük, çok büyük değil. Hani birer tost ekmekliği gibi şöyle küçücük küçücük. 3 tane de ondan yapacağım. Bugün bu kadar yeter. 3 tane daha ondan yaptım mı? Şöyle 2, bir de bu 3. 3 tane. Daha hamurum çok arkadaşlar. Bu hamur çirkin olacak diye hiç korkmayın. Ben böyle yoğuruyorum. Mesela ben bunu şimdi poşete geçiriyorum. Ağzını stres kapatıyorum. Bir de poşet geçiriyorum. Ben bunu dolaba koyuyorum. Yarın misafirim gelecek mesela. Onlar gelirse onlara şey yapacağım. Böyle bazlama gibi. İçine işte bir şeyler koyacağım. Peynir koyarım, bir şey koyarım. Böyle hani içi boş olmaz da içine gene de bir şeyler koyarım. Böyle arkadaşlar, böyle işte. Üzerine şimdi tabii zeytinyağı döküyorum üzerine şöyle. Hemen şöyle. O yetiyor zaten. İçine de koydum ya. Onun için. Şimdi çok güzel kızaracak. Şöyle bakalım.
Peki, bugün bazlamamız olsun. İşimiz. Şöyle bezeleri yaptık. Tek elle bile olabiliyormuş demek ki. Şöyle yapıyoruz. İşte hamur çok önemli. Bugün hamurum biraz sert olmuş. Böyle hamur çok kulak memesi yumuşaklığında ama daha da yumuşak olması lazımdı. Onun için çok yumuşak olmaz bazlamalar. Ne kadar yumuşak hamurun olursa o kadar bazlaman güzel olur. Böyle hem açılması kolay olur, güzel olur. Şöyle yapalım bunları. Birazcık un yapayım şöyle altına. Şöyle ben bunu şeyden kestirdim. Şu şekil. Çünkü burada böyle kabardığı zaman çok güzel oluyor. Oo, çok harika olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şekil. Şimdi hemen pişer zaten. Bir daha kapatalım ağzını. Öbür köyde pişinceye kadar bazlamalar böyle kabaracak, delik delik olacaklar. Arkadaşlar küçücük küçücük yapacağım zaten. Büyük değil. Şöyle. Küçük. Çünkü tost yaptığın zaman tek kişilik güzel oluyor. Arasını açıyorum. Şöyle. Bu bir tane oldu işte. Şöyle kabaracak şimdi. Şimdi de bunu yapıyoruz. Şimdi şu şekil. Bu biraz büyüktü çünkü bunun bezesi büyük. Bu da böyle arkadaşlar. Bir tane daha yaptık böyle. Olmuştur herhalde. Hadi bunu bakalım. Oo, maşallah çok güzel olmuş. Maşallah. Şu şimdiki pişen şu şekil. Böyle arkadaşlar. Şimdi pişti.
Şimdi şunu atıyoruz hemen. Şöyle tutuyorum, hiç korkmayın, hiçbir şey olmaz. Şöyle koydum. Şimdi şöyle ırlıyorum. O kendisi yerleşiyor zaten. Tavaya göre oluyor şöyle. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Çabuk olsun diye. Bir tane bezem kaldı şimdi. Şunu da yapalım. İşte böyle yapıyoruz. Şimdi şöyle. Oh, bu da bitti. Üç tane yaptık böyle. Maşallah. Şimdi şuna bakacağız. Nasıl oldu diye. Oo, maşallah. Şişmiş. Hemen olacak bu da. Maşallah. Subhanallah. Bunu hemen şeyi koyuyoruz. Hamurumuzu bırakıyoruz. Hamuru bırakıyoruz. Oklavamızı kaldırıyoruz. Ondan sonra şöyle. Şekil. Üç tane bazlamamız var. Bu şekil. Bunu da çevirdik şimdi. Hemen olur zaten. Şimdiki.